Herkese yeniden merhaba sevgili anneler ve anne adayları. Önceki videolarımı izlediyseniz gebeliğimin başından beri her ay neler yaşadım, başıma neler geldi, hangi testleri yaptırdım bunları teker teker anlattım videolarımda. En son yedinci ayımda yani otuzuncu haftama kadar neler yaşadım bir önceki videomda bunları anlatmıştım. Şimdi artık kendi gebeliğimin sekizinci ayında tamamladım çok şükür. Yani bu videomda gebeliğimin otuz bir ile otuz beş haftası arasında neler yaşadım, neler oldu sizinle bunları paylaşacağım. Önümde oldukça kısa bir zaman kaldı. Bu sekiz ay nasıl geçti inanın hiç anlamadım. Daha gebe olduğum haberini aldığım dün gibi gözümün önünde. Zaman gerçekten inanılmaz hızlı geçiyor. Şöyle geriye dönüp baktığımda insanın içinde bir canlıyı yavaş yavaş büyütmeye, hissetmeye başlaması gerçekten çok ilginç ve mucizevi bir şey. Allah isteyen herkese nasip etsin inşallah. Evet sevgili anne adayları, şu an benim için son adet tarihime göre hesap yapıldığında beklenen doğum tarihim üç Ocak yirmi dört Ocak arasına denk geliyor. Yani bu da otuz yedi hafta ile kırk hafta arasına tekabül ediyor aslında. Bakalım hanımefendi ne zaman gelmeyi tercih ederse artık. Bu arada sizin de beklenen doğum tarihinizi hesaplamanız çok kolay. Bunu şöyle hesaplayacaksınız. Son adet tarihinizi bilmeniz burada önemli. Son adet tarihinizin üzerine yedi gün ekleyeceksiniz. Örnek veriyorum. Mesela bir Ocak diyelim son adet tarihiniz. Üzerine yedi gün ekleyeceksiniz. sekiz Ocak olacak ve üç ayda geriye gideceksiniz. Yani sekiz Eylül sizin beklenen doğum tarihiniz olacak. Ama tabii ki artı eksi günler olabilir. Bu sadece tahmini bir tarihtir. Gebeliğinizin kırkıncı haftasına tekabül eder. Ama gebeliğiniz otuz yedi hafta ile kırk iki hafta arasına kadar herhangi bir haftada gerçekleşebilir. Eğer olası bir erken doğum tehdidiniz yoksa tabii. Yani kısacası bebeğinizin aslında hangi gün geleceğini doktorunuz bile bilemez. Bunu sadece kendisi biliyor. Kendisi ne zaman isterse o zaman gelecek. Evet, bir önceki videomda bahsetmiştim aslında. Tayinle birlikte şehir değişikliği yaptık ve Gaziantep'ten Ankara'ya taşındık. yedinci ayımı anlatırken toparlanmaya, yerleşmeye çalıştığımdan da bahsetmiştim ve yedinci ayım o şekilde geçmişti. Aslında sekizinci ayım da aynı şekilde geçti diyebilirim. Ama tabii çoğu bitti, azı kaldı artık. Yerleştim ama şimdi de bebeğin odasıyla ilgilenmeye, burayı yerleştirmeye çalışıyorum. Ve şu an bu videoyu da bebeğin odasında çekiyorum. Ne kadar yorucu da olsa bunlar tatlı telaşlar, güzel telaşlar. Biliyorsunuz ki daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. sekizinci aya girene kadar, yani ben Ankara'ya yerleşene kadar bebeğe hiçbir şey almadım. Hiç alışveriş yapmadım. Ve teker teker hepsini almaya yeni yeni başladım. Ve iyi ki de böyle yapmışım, acele etmemişim diye düşünüyorum. Aslında oda yapıp yapmamak konusunda da biraz kararsız kalmıştım. Çünkü uzunca bir süre zaten anne yanında kalacak ve bir odaya ihtiyacı olmayacak diye düşünüyordum. Ya da sadece anne yanının yeterli olduğunu düşünüyordum. Ama bu sefer onun kıyafetleri, kişisel eşyaları, bakım malzemeleri, bunların hepsi farklı farklı yerlerde olacaktı. Ve bu da benim canımı sıkabilirdi. Çünkü her şeyin yerli yerinde olması, düzenli olması benim için önemli. Bu konuda biraz takıntılıyım. Aradığımı kolayca bulmam gerekiyor. Bu nedenle bebeğin beşiğini, şifonyerini, dolabını almak istedim. Aldım. En azından kullanmasa bile her şey yerli yerinde, derli toplu olacak ve aradığımı kolaylıkla bulmuş olacağım.
Tabii sevgili anne adayları, bunlardan önce Ankara'ya yerleştiğim için öncelikli işim doktor seçimiydi. Ve daha önceki videolarımda yine bahsetmiştim. Mesleğim gereği Ankara'da birçok kadın doğumcuyu tanıyorum zaten. Ve doktor seçimini sevgili Güzin Başçı'dan yana yaptım. otuz birinci haftama girdiğimde burada ilk doktor kontrolüm için kendisinden bir randevu aldım. Ve kontrole gittik. Sevgili Güzin hocam da görünce beni tanıdı ve şaşırdı. Sonrasında gebelik sürecimin başından şimdiye kadar olan süreci anlattım. Neler yaşadım, hangi testleri yaptırdım, hangi testlerden ne sonuç aldım. Bunları konuştuk. Kısaca bir anamnezimi aldı yani. Her şeyi konuştuktan sonra bebeği görmek için ultrason odasına geçtik. Küçük hanım artık yaklaşık bin yedi yüz elli gram olmuştu. Genel durumu iyi görünüyordu. Hareketliydi. Yalnız boynuna bir tane kordon dolanmış. Ama şu an için bu normal doğuma engel değil ya da onun hayatını tehlikeye sokacak bir durumda değil. Çünkü bu gebeliklerin çoğunda aslında kordon dolanması olabiliyor. Önemli olan o kordonun sıkı olmaması, kan akımının düzgün olması. Hem kan akımı normal görünüyordu hem sıkı sıkı bağlı bir kordon değildi, gevşek duruyordu. O yüzden herhangi bir müdahaleye gerek yok yani. Bunun dışında şu an baş aşağı pozisyonda bebek. Yani normal doğuma uygun pozisyonda. Ama tabii bu belli olmaz. Önümüzdeki haftalarda da dönebilir. Pozisyon değiştirebilir. Bunu bekleyip göreceğiz artık. Ve bu haftadan sonra doktorum artık beni ayda bir değil iki haftada bir görmek istediğini söyledi. Yani bir sonraki kontrolüm artık otuz üçüncü haftamda olacak. Ve odadan ayrılmadan önce Covid aşısı konusu açıldı. Ben gebelikten önce iki doz Sinovac yani Çin aşısı olmuştum. Ama hiç BioNTech yani Alman aşısı olmadım. Güzin Hanım da üçüncü doz olarak BioNTech aşısı olabileceğimi söyledi. Çünkü bu antikorların bebeğe de geçtiğini söyledi. Zaten Antep'teki doktorum da yaptırırsan iyi olur demişti. Aslında yaptırmayı düşünüyordum oradayken de ama bir ay arayla iki doz tetanoz olduğum için araya bu Covid aşısını sıkıştıramadım. Sonrasında da taşınma telaşı oldu vesaire. O yüzden şimdiye kaldı. Ve doktorumuzun yanından otuz üçüncü haftada görüşürüz diye ayrıldıktan sonra hemen gidip aşı randevumu aldım ve BioNTech aşımı oldum. Aşıdan sonra herhangi bir yan etki oldu mu diye soracak olursanız o günün akşamı ve ertesi gün sol kol ağrısı çektim bayağı bir. En çok gece yatarken zorlandım hatta. Çünkü şu an için ne sırt üstü yatabiliyorum ne yüzüstü yatabiliyorum. Sadece sağ ve sol yana yatabiliyorum. E bu sefer sol taraftan aşı olduğum için sol kolumun üzerine de hiç yatamadım. Ve sabaha kadar sağ tarafa yattığım için sağ tarafım bildiğiniz artık sabah uyuşmuştu. Yani kol ağrısı ve uykusuzluk dışında herhangi bir yan etki, bir sıkıntı yaşamadım. Merak etmeyin. Benim önerim bence yaptırmadıysanız siz de Covid aşınızı yaptırın. Ve üçüncü gün olduğunda artık zaten kol ağrım da kalmamıştı. Tamamen eski halime geri döndüm. Ve sevgili anne adayları, otuz ikinci haftama girdiğimde artık hastane çantamı da hazırladım. Zaten Ankara'ya yerleşmeye başladığım andan itibaren böyle ihtiyacım olabilecek şeyleri, çantaya koymam gereken şeyleri yavaş yavaş sipariş vermeye başlamıştım. Bunların hepsi teker teker benim yerleşme sürecimde elime ulaştı ve bunlar elime ulaşınca da çantamı hazırlamaya başladım. Siz de herhangi bir erken doğum tehdidinde strese girmemek için hastane çantanızı hazırlayın ve bir kenara koyun, orada kalsın bence. Peki hastane çantamın içerisine ne koydum diye soracak olursanız, sadece bununla ilgili ayrı bir video çekmeyi istiyorum aslında tek tek göstererek. Ama şimdi kısaca şöyle kaba bir şekilde bahsedecek olursam, kendim için sabahlığı olan üç tane alt üst takım koydum. Tercihinize göre gecelik de tercih edebilirsiniz ama ben alt üst takımdan yana tercihimi kullandım. Önemli olan burada emzirebilmenizin kolay olması. Yani önünün kolay açılabilir olması. Buna dikkat etseniz yeterli bence. Ve çok kalın almadım ben. Çünkü zaten sıcaktan bunalıyorum. O yüzden kalın ürünler tercih etmedim. Bunun dışında üçünün de sabahlığı var. Bunun sebebi ise hastanede yürüyüşlerde e, üzerinize alabilmeniz için daha rahat olur. Ya da evde herhangi bir misafiriniz, bir gelen olduğunuzda üzerinize alıp hemen rahat edebilmeniz için. Aslında üç pijama takımı hastane için fazla diye düşünüyorum. Çünkü eğer ki bir aksilik olmazsa doğum yapacağım hastane normal şartlarda, yani normal doğum olursa bir gece, sezaryen olursa da iki gece yatırıyor. Hatta sezaryandan sonra ben kendimi iyi hissedersem, yapabileceğimi düşünürsem bir günden sonra da çıkabiliyorum. Ama nasıl olsa valiz gidiyor oraya ve hepsi yıkandı, ütülendi. O yüzden ben ne olur ne olmaz diye üçünü de koydum. Bunun dışında yine iki üç tane pamuklu, geniş, sizin rahat edebileceğiniz alt üst çamaşır koyun. Birkaç tane çorap koyabilirsiniz. Orada rahatça giyebileceğiniz, yürüyebileceğiniz, çünkü sık sık yürüyüş de yapacaksınız, terlik koyun. Kişisel bakım ihtiyaçlarım olan küçük bir çanta hazırladım. İşte içinde diş fırçam, diş macunum, pet. Tercihe göre fotoğraf çektirecekseniz makyaj malzemelerinizi koyabilirsiniz, kreminizi koyabilirsiniz. Ve en önemlisi benim bandanalarım. Fark etmişsinizdir zaten bütün videolarımda genelde bandana takıyorum. Kullanmayı zaten çok seviyorum. Özellikle hastane içinde böyle bandana terlik takımı almadım. Zaten kullandığım ürünler var. Bunları kullanmayı düşünüyorum. Bunlar dışında Depend denilen kullanat kilotlar var. Bunlardan alıp koyabilirsiniz. Özellikle ilk gün işinizi görür gerçekten. Çünkü ilk gün genelde kanamanız diğer günlere oranla biraz daha fazla olacak. Ve bu kullanat kilotları kullanarak daha rahat etmiş olabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Sonrasında çok kullanılmasını önermiyorum aslında ben. Çünkü onlar terletiyor. Eğer mesela sezaryen olduysanız sezaryen yara bölgenizi terletip hani enfeksiyon açısından daha riskli bir duruma getirebilir. Bu nedenle ilk gün, yani kanamanız çokken kullanmanız daha mantıklı. Ve hastaneden çıkarken giyebileceğiniz, kendinizi en rahat hissettiğiniz bir eşortman takımı ya da alt üst takım koyabilirsiniz. Bunlar dışında sevgili anne adayları, göğüs ucu yara ihtimaline karşı ben henüz bir krem almadım aslında. Onun yerine daha faydalı olduğunu düşündüğüm gümüş kapaklar var. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim aslında. Bu kapaklardan aldım ve bunu koydum çantama. Çevremde kullanan arkadaşlarım da var ve memnun olduklarını da duydum. Ben de daha önceki videolarımda önermiştim ama şimdi kendim deneyimleyeceğim ve deneyimlerimi sizinle de paylaşırım sonrasında.
Süt sağma makinesi almadım. Şu an için hastanede gerekli olduğunu düşünmüyorum çünkü. Sonrasında ihtiyacım olursa bunu o zaman düşüneceğim. Ama arkadaşımın önerisiyle vakumlu anne sütü toplayıcı diye bir ürün çıkmış. Ben de bunu aldım. Kullanım amacı şöyle. Siz aslında bebeğinizi bir göğsünüzden emzirirken diğer göğsünüzden akan sütü toplamak için kullanılan bir aparat, cihaz ve aynı zamanda vakumlayarak da çekiyormuş ve gayet başarılıymış. Ben de denemedim. Yine bunu deneyimledikten sonra sizinle paylaşırım. Ama bunun da hastane çantasında şu an için gerekli olduğunu düşünmüyorum. Sadece aldım. Hastane çantasına koymadım. Çünkü zaten ilk iki üç gün süt foşur foşur gelmiyor. Bebeğiniz emdikçe sütünüz artmaya başlıyor. O yüzden yine bunun da hastanede gerekli olduğunu düşünmüyorum. Evet sevgili anne adayları, kendim için bunları aldım. Bebek için ise ona da yine üç tane hastane çıkışı koydum. Hastane çıkışları zaten set şeklinde satılıyor biliyorsunuz. İçinde her şeyi, şapkası, eldiveni, zıbını, atleti, alt üst takımı, battaniyesi hepsi bunların oluyor. Tabii bu aldıklarımın hepsi öncelikle bebek deterjanıyla yıkandı, ütülendi ve etiketleri kesildi. Dediğim gibi bu hastane çıkışlarının battaniyesi var ama çok kalın değiller ve malum kış bebeği de olacağı için ve Ankara'da olduğum için bir tane örgü, kalın bir battaniye daha koydum. Büyük ihtimalle onu hastaneden çıkarken kullanırım diye düşünüyorum. Hastane içerisinde gerek olmaz. Çünkü bu sefer bebeği çok bunaltmaya da gerek yok. Çok kat kat giydirmeye de gerek yok. Bu şekilde yaparsak bebek terler, sıvı kaybeder ve sarılık riski artar. Aynı zamanda kilo kaybı da olabilir. Bunlar dışında yaklaşık bir on tane falan bez koydum. Alkol, paraben içermeyen ıslak mendil koydum. Aynı zamanda alt temizleme pamuğu da koydum. İmkanım olur mu orada bilmiyorum ama kendimi nasıl hissederim? Eğer imkanım olursa temiz su ve pamukla altını silmeyi tercih ederim tabii ki. Pişik için herhangi bir krem koymadım. Hemen pişik olacağını düşünmüyorum çünkü. Pişik konusunda da yine duruma göre hareket edeceğim. Bunlar dışında yine üzerine belki giyer diye anneanne örgüsü bir iki tane hırka koydum. Ekstra şapka, çorap, eldiven koyabilirsiniz. Çünkü bunlar kolayca yere düşebilir, hemen kirlenebilir. Aynı zamanda bebekler en fazla ısıyı başlarından kaybettiği için şapka önemli sevgili anneler. Birkaç tane de ağız mendili koydum. Emzik konusuna girmek istemiyorum aslında. Normalde gebelerime emziği, biberonu asla önermem. Önermiyordum da. Özellikle ilk ay bebekte meme karmaşası yaşaması ve bebeğin damak şeklini bozması nedeniyle çocuk doktorları da çok önermiyor zaten. Ama ben yine de ne olur ne olmaz diye Bibs'in emziğini aldım. Araştırdığım kadarıyla ve okuduğum yorumlar kadarıyla eğer kullanırsam onu tercih etmek istedim. Bakalım, koydum ama işte dediğim gibi eğer ihtiyacım olursa tercihim kullanmamaktan yana tabii ki. Ve bir de taburcu olurken bebeğinizi kucakta taşımaktansa pusete koyup kemerlerini bağlayıp çıkartmanız hem bebeğiniz için hem de sizin için daha uygun ve daha güvenilir olacaktır. Ve bu nedenle pusetinizi de yanınıza almayı unutmayın. Evet, kabaca bu şekilde hazırladığım çanta sevgili anne adayları.
Bunun dışında bebeğimi aldığım, hastaneye götüreceğim, hastane çantasına koymadığım ürünlerin daha ayrıntılı bir videosunu tek tek göstere göstere dediğim gibi çekmeye çalışacağım. Beklemede kalın. Çantam hazır olunca kafam da rahatladı aslında biraz. Çünkü insan ister istemez her zaman düşünüyor ya acil bir şey olursa diye. Bu nedenle siz de her ihtimali düşünün ve çantanızı hazırlayıp arabanızın bagajına atın bence. Evet sevgili anne adayları, otuz üçüncü haftam geldiğinde doktorumdan tekrar randevu aldım ve gittik. Yine önce genel durumum hakkında konuştuk. Sonrasında ultrason odasına geçtik. Bu hafta ortalama iki bin yüz elli gram olmuş. Yine doktorum haftasıyla uyumlu olduğunu söyledi. Bunun dışında kalp atımları, amniyon sıvısı, plasenta bunların hepsi normal görünüyordu. Herhangi bir sıkıntı yok. Yine baş geliş pozisyonda, başı aşağı tarafta yani ve oldukça hareketli görünüyordu. Yüzünü gösterdi bize bu sefer aslında ama şu an için ne kendime benzetebildim ne de eşime benzetebildim. Bakalım bekleyip göreceğiz. Bunun dışında doktorum çok önemli bir konuya parmak bastı. Bunu sizinle de hemen paylaşmak istiyorum. Kordon kanı alıp saklatılmasını istiyor musun, istemiyor musun diye sordu. Ben normalde bunu düşünüyordum ama aklımdan tamamen çıkmış. Çünkü eğer bunu düşünüyorsam daha geç olmadan kordon kanı saklayan yaşam bankalarıyla görüşmem ve o kiti onlardan almam gerekiyor. Bu nedenle iyi ki hatırlattı. Yoksa benim aklıma gelmeyebilirdi ya da daha geç gelebilirdi. Kordon kanı ne diye soracak olursanız, bu kan bebeğinizin eşi olan plasentadan doğum anında alınıyor sevgili anne adayları. Yani bebekle plasenta arasındaki bu kordon kesilmeden önce steril bir şekilde alınıyor. Kesildikten sonra ne yazık ki bir daha böyle bir imkan yok. O plasenta sonrasında tıbbi atık çöpüne gidiyor. Ama böyle kıymetli bir şeyi imkanınız varsa bence gerçekten şartlarınızı zorlayıp saklatmaya çalışın. Çünkü bu kordon kanından alınan kök hücreler saklanıp ileride ya da yakın bir zamanda yine bebeğinizin ya da ikinci, üçüncü çocuğunuzun, belki de sizin yakalandığınız kan ve kemik iliğinden kaynaklı kanserlerin, yani lenfoma, lösemi gibi kanserlerin tedavisinde bu hastalığı yenmede bir ilaç olacak. Bu oldukça önemli ve kıymetli bir şey. Evet, herkes bu benim başıma gelmez gibi düşünüyor ama eminim başına gelen insanlar da zamanında bu benim başıma gelmez diye düşünmüş olabilirler. Hayat bu. Zamanın ne getireceğini hiçbirimiz bilmiyoruz. Yarın ne olacağını bilmiyoruz. Ve bu nedenle elinizde bu imkan varken ve şartlarınız uygunsa bence muhakkak değerlendirmelisiniz. Ve eğer anlaştıysanız bu yaşam bankasıyla bunun için size bir kit veriliyor ve doğum zamanında sezeryanda ya da normal doğumda siz bu kitle beraber hastaneye gidiyorsunuz ve doğum esnasında doktorunuz tarafından bu kan steril bir şekilde bu kite aktarılıyor. Tabii bunun için ilk etapta bir ücret veriyorsunuz ve bunun da yine her yıl saklanabilmesi için yine daha cüzi bir miktar ödeme yapmanız gerekiyor. Ve ödeme yaptığınız süre boyunca bu kök hücre saklanıyor. Tabii bunun belli bir yıl aralığı var aslında ama siz bunu düşünüyorsanız yetkili kişilerle iletişime geçip daha detaylı bilgi alsanız daha doğru olur. Dediğim gibi bu çok kıymetli bir şey. Bu nedenle Eğer aklınızda böyle bir fikir varsa bir an önce geç kalmadan konuşmalısınız. Evet sevgili anne adayları, kordon kanı yani kök hücreden de bahsettim. Onun dışında bu ayı ben nasıl geçiriyorum diye soracak olursanız oldukça zor diyebilirim. Yani şu açıdan zor. Aslında çok da zor değil çok şükür. Bel ağrılarım devam ediyor. En zor kısım da gece uyumak sanırım. Deliksiz sabaha kadar uyuduğum günler sanki çok eskidendi gibi hissediyorum. Çok sık uyanıp bir o tarafa bir bu tarafa dönüyorum. Daha doğrusu dönmeye çalışıyorum. <laughs> Dönerken de zorlanıyorum. Ve bu nedenle sabahları kalktığımda da çok dinç olamıyorum. Çünkü uykumu tam alamıyorum aslında. Bir de yatarken beni en çok korkutan şey gerinmek. Çünkü birkaç sefer böyle gerindim diye bacağıma kramp girdi ve ben hiçbir şey yapamadım o an. Canım çok yandı ve Allah'tan eşim yanımdaydı. Böyle bir durum yaşarsanız eğer yanınızdaki kişi bacağınızı hafif yukarı kaldırsın. Ayak tabanınızdan tutup parmaklarınızı da geriye doğru ittirsin. Ben anca bu şekilde rahatlayabiliyordum. Başınıza gelirse deneyebilirsiniz. Ve bunun dışında son aylarda kilo alıp şişmek aslında gerçekten çok doğruymuş. Bu ay kardeşimi iki günde bir görüyorum neredeyse. Beni her gördüğünde karnım biraz daha büyümüş diyor. O da şaşırıyor. Ama kendim öyle aşırı kilo almadım bence. Şu ana kadar toplamda on iki kilo falan aldım. yetmiş iki kiloyum şu an. Yani fena değil. İdare eder diyebiliriz. Ben aslında başlarda çok kilo almıştım. Diyet sonrası bir anda gebe kaldığım için. Başlarda çok kaçırmasaydım bence bu kadar da almazdım diye düşünüyorum. Bakalım önümde bir ay var. Kaç kilo ile tamamlayacağımızı göreceğiz. Ve sevgili anne adayları, otuz beşinci haftamda geldiğinde yine doktorumdan kontrol randevusu aldım. Bu hafta gittiğimde doktorum önce beni N S T'ye bağladı. Yani bebeğin kalp atımlarının seviyesini ve benim kontraksiyonlarımın yani kasılmalarımın olup olmadığını gösteren, daha doğrusu bir kağıda yazdıran bir cihaz bu. Karnınıza iki prop bağlanıyor. Birisi rahmin üstüne geliyor, birisi de bebeğin sırtının olduğu tarafa denk geliyor. E bir on on beş dakika yatıyorsunuz ve cihaz da bu ölçütleri yazdırıyor. Kalp atımları biraz yüksekti aslında ama haftası daha küçük, otuz beş hafta olduğu için doktorum bunun normal olduğunu söyledi. Bunun dışında ara ara zaten kendim de hissediyorum karnımın böyle sertleştiğini, kasıldığını. Yine N S T çektirirken de bir defa oldu ve bu da N S T'de göründü zaten. kırk ellilerde olan bir tane ağrım çıktı, kontraksiyonum. Bu aslında rahmin kasılması işte. Karnımızda hissettiğimiz sertleşme bu. Yani rahmin kasılması aslında. Ama tabii doğumunuzun başlaması için bu kasılmaların sık sık ve şiddetini giderek arttırıyor olması gerekiyor. Rahim ağzı çünkü anca bu kontraksiyonlarla açılmaya başlayabilir. Böyle arada bir hissedilen kontraksiyonlar yeterli değildir. Bunlar yalancı doğum ağrılarıdır. Düzensizdir ve ritmik değildir. Rahim ağzının açılması için düzenli ve ritmik ağrılara ihtiyaç vardır. Bunları zaten hafta hafta gebelik serimde daha detaylı anlatmıştım. Neyse sonrasında N S T'yi çözdük ve beraber ultrason odasına geçtik. Bu hafta ortalama iki bin beş yüz gram olmuş. Genel durumda gayet iyi görünüyordu.
Şimdi ben her ne kadar her videomda bahsetsem de işte bu hafta şu kiloda, bu hafta bu kiloda diye, lütfen siz kendi bebeğinizle kıyaslama yapmayın. Çünkü her bebek ve her hamilelik farklıdır. Önemli olan haftasına göre belli sınırlar var. O sınırların içinde mi değil mi? Bunu zaten doktorunuz size söyleyecektir. Böyle bir dipnot geçeyim dedim. Neyse, hala bebeğin boynundaki bir kordon duruyordu. Ama hala dediğim gibi sıkı değil, gevşekti ve kan akım hızı da normal. Baş geliş pozisyondaydı ve sürekli ağzını açıp kapatıyordu. Biliyorsunuz ki bebeğiniz bizler gibi anne karnındayken akciğer solunumu yapmıyorlar. İçinde bulunduğu bu amniyon sıvısını içine çekiyor ve geri bırakıyor. Solunum hareketlerini bu şekilde yapıyor aslında. Doğumla beraber akciğerlerindeki bu sıvı boşalınca bizler gibi akciğer solunumu yapmaya o zaman başlayacak. Neyse, yine bir sıkıntı olmadı çok şükür ve iki hafta sonra yani otuz yedinci haftamda görüşürüz diyerek doktorumuzun yanından ayrıldık. Ve artık ben de son ayıma giriyorum. Ne zaman gelmek isteyeceğini gerçekten çok merak ediyorum. Belli olmaz çünkü artık her an her şey olabilir. Doktorum da artık çantanı hazırla dedi. Ben de zaten hazırlamış olduğumu söyledim. Son ay gerçekten biraz zorlu geçiyor. Özellikle bu otuz beşinci haftamda bu yalancı doğum sancılarını, ağrılarını ya da kontraksiyonlarını oldukça fazla hissetmeye başladım. Hem iyice ağırlaştım, hem hareketlerim yavaşladı. Bu videoyu mesela çekerken çok duraksıyorum çünkü nefesim kesiliyor. Uyku düzenim tamamen bozuldu. Ya da bir yere gittiğim zaman artık mesela uzun uzun oturamıyorum, uzun uzun kalamıyorum. Daralıyorum ve hemen evime dönmek istiyorum gibi gibi gibi. Ama mesela bunlar dışında mide yanması, mide reflüsü, diş diş eti rahatsızlıkları, varis oluşumu ya da bu ciltte oluşan kloazma denilen cilt lekeleri vardı. Gebelikte oluşuyordu. Yine önceki videolarımda bahsetmiştim. Yani gebelikte görülen bu sık problemleri yaşamadım. Son bir ayda da bunları yaşar mıyım bilmiyorum. Göreceğiz. Bu arada yaz gebesi olmak gerçekten oldukça zor olmalı. Çünkü ben şimdi bile Ankara ayazında, Ankara soğuğunda sık sık bunalıyorum ve daralıyorum. Sanırım en iyisi kış gebesi olmak. Evet sevgili anne adayları, gebeliğimin sekizinci ayı da bu şekilde geçti. Gebeliğimin dokuzuncu ayını anlattığım videoda doğurmuş olur muyum bilmiyorum. Ama doğurmuş olmasam da onun öncesinde çantamı hazırladığım videoyu ve belki bebeğin odasına neler aldığımı gösterdiğim bir video daha gelecek. En azından hazırlamaya çalışacağım diyelim. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.